Herkese merhaba arkadaşlar. Laravel RestAPI serimizin 8. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bundan önceki bölümde blog kaydı eklemiştik. Blogla ilgili verilerimizi listelemiştik. İşte translate verilerini kayıt etmiştik. Nasıl edeceğiz işte commit nedir, db transaction nedir, onları görmüş olduk. Şu an ise ilgili blog kaydını silmemiz gerekiyor. Yani blog ve blog translate. Sadece blog kaydını silersek translate ile arasında foreign key olmadığı için veri tabanında boş çöp kayıt olacaktır. Bunları nasıl sileceğiz? Direkt onlara bakalım. Projemiz çalışıyor. Postman'imiz çalışıyor. Şu az önceki yaptığımız request'i bir kaydedelim. Bunun ismini de rename ile blog ekleme ve güncelleme yapalım. Bir buraya yeni bir request ekleyeceğiz. Şunun aynısını kopyalayalım. Post diyelim. Buraya yapıştıralım. Blog değil. Bu delete olacak artık. Blog delete. Authorization kısmındaki basic auth değil de barrier token'ı seçtik. Az önceki eklediğimiz token otomatik olarak geliyor zaten buraya. Buraya istek atalım. Muhtemelen 404 hatası verecek. Evet. Şimdi ne yapmamız lazım bizim? Buraya bir tane blog controller'ımızın içerisinde public function blog delete. Bunu buraya ekledim. Try catch bloğumu ekleyelim. Buraya bir hata, şuradaki hata mesajını verelim. Burada da aynı şekilde transaction commit işlemlerini yapacağız. DD ile kontrol edeceğiz. Buraya geliyor mu gelmiyor mu diye. Aynı anda da api.php'ye bu route'u ekleyelim. Blog delete blog delete olarak buraya eklesin. Hemen postman'imi açtım. İsteğimi attım. Preview kısmına geldi ok olarak. Herhangi bir problem yok. Şimdi ne yapmam lazım benim? Şuraya db begin transaction. Burada transaction başladım. Hata alırsam da rollback'ini yapsın burada. Buraya ben bir blog ID almam lazım. Şunun büyük harf değil küçük harfe çevireyim tekrar. If blog ID null, yani şöyle yapalım bunu, eşit nullsa blog ID boş bırakılamaz hatası versin. Sonrasında ne yapmam lazım bizim? Ben blog ID'm zaten var. Ben buraya diyorum ki bir if satırı açıyorum. Blog where ID'si blog ID olanı delete, sil. Eğer işlem başarılıysa şunu da blog ID yapalım. Şu modeli tam şey yapamadı galiba. Blogs diyelim buna. Evet. İşlem başarılıysa da blogs translate'i açsın.
Şunları aynısını alalım hatta. Blog ID olanları silsin, commit etsin, blog kaydı başarıyla silindi mesajını versin. Bu kadar. Yani silme işlemi aslında Laravel'de çok kolay. Yani direkt modeli bulun, delete yapabilirsiniz. Bunu nasıl deneyebiliriz şu an? Mesela bizim en son 21'di blog ID'miz. Ben buraya bir istek atayım. Blog ID boş bırakılamaz mesajı dönecek zaten bana. JSON olarak görelim. Body kısmına geldim. Form data dedim. Blog ID bla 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 olacak şimdi. Ben blog listemde hani vardı ya 21 ID'si. Artık onu görmeyeceğim. Şunu tek Türkçe yapalım. Veri tabanında kontrol edeceğiz zaten ekstra. Şimdi şu kaydı görmemem lazım benim. Buna geldim. 21 dedim. Blog başarıyla silindi. Blog listeme tekrar sorgu çektim. Bakın 21 gitti. Veri tabanıma bakalım. Şurada bunlar, şu ikisinin gitmesi lazım mesela. Yeniledim. Tamamen gitti. Blogs'a bakalım tekrar. Buradan da 21 gitti. Tamamen sildik. Bunu isterseniz siz şu şekilde de yapabilirsiniz. Soft delete. Laravel'de soft delete'i modele belirttiğiniz anda delete komutu yine çalışıyor. Ama arkada sadece kendi silme, orada deleted at var, delete user ID vesaire var. Onları yapıyor. Status değişiyor aslında. Yine veri tabanında kayıt kalıyor. Kullanıcıya göstermiyor soft delete'i. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Veya direkt manuel tamamen uçurabilirsiniz kayıtları. Şu anlık bu kadar. Silme işlemini de yaptık. Artık bundan sonra diğer işlemlere, sayfa işlemlerine vesaire geçeriz muhtemelen. İyi çalışmalar, kolay kolay gelsin.